Atıl halindeki bir otobüsü satın alan yazılımcı 32 yaşındaki Kadir Mert, izlediği bir filmden esinlenerek kendine çocukluk hayali olan okul otobüsü yaptı. Kadir Mert, trafikte oldukça ilgi çeken okul otobüsünün içini de adeta yataklı, mutfaklı, koltuk takımlı bir eve dönüştürdü. Kübra Ceylan ile evlenen Kadir Mert, okul otobüsünü süsleyerek gelin arabası haline getirdi. Okul otobüsüyle konvoy yapan, kız almaya giden Kadir Mert, eşine unutulmayacak bir an yaşattı.
Hurda alarak yaptırmıştım. Bununla beraber toplamda 25 bin kilometre olan bir yolculuğa çıkış yapmıştık. Nepal'e ulaşmıştık. İran, Pakistan, Afganistan, Hindistan'a aşarak. Bugün de düğünüm var ve bu arabayı tamamen gelin arabası yaparak kız evine bu arabayla beraber geçmeyi düşünüyorum ve bunun için de süsledik, hazırladık aracımızı. Bilmiyorum, belki dünyada gelin arabası olarak kullanıldı mı School Bus? O konudan bilgim yok ama Türkiye'de kullanılmadığına eminim. O yüzden böyle bir eşim için, kendisi için özel bir durum yaratmak istedim ve onun için tamamen durumu hazırladık.